Arkadaşlar ne olduğunu inanamayacaksınız. Ne olduğunu inanamayacaksınız. Arkadaşlar Kerem komiseri kurabiye adamlar kaçırmış. Ve onu kurtarmak da yine bana düştü maalesef. Efekan da hasta olduğu için evde yatıyor. Ben de şimdi gidip Kerem komiseri kurtarmam lazım. Ama arkadaşlar lütfen Kerem komiseri kurtarmaya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen hemen bu korkunç mağaraya girmemiz lazım. Bakın korkunç minyonlar var burada. Kaslı minyonlar var. Şimdi bu mağaraya girip bunları yenmem lazım benim. Burada büyük bir sandığımız var. Ne varmış burada bakalım. Aa, çok güçlü silahlar var ya. Ben bunlardan biraz alayım şimdi. Lazım olacak illaki. Şöyle aldım arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur sanırım. Şöyle başlıyorum bakalım Allah. Şöyle birazını lava attım. Şimdi biraz uçma yeteneğim var. Onu kullanayım ben yani biliyorsunuz. Şöyle hoppa. Allah. Ben havadayken bana nasıl vurdu ya? Şöyle merdivenden çıkıyoruz. Ay arkadaşlar burası biraz zorlu bir yere benziyor ya. Bilmiyorum, ilk defa geldim buraya. Şöyle biraz da bunlara şöyle şu silahtan atalım arkadaşlar. Şöyle atıyoruz atıyoruz bu sarı minyonları. Korkunçlar ya, şuna bakın. Durun şimdi şöyle patlatayım bunları. Heh. Evet şöyle bir kere daha patlatayım hadi. Evet. Allah <laughs> kendimi de patlattım yanlışlıkla. Şimdi şu sarı minyonu da buranın işini bitirdik arkadaşlar. Bu mağarayı temizledik. Burada demir falan var. Ne alaka? <gasps> Aa, bakın burada kurabiye adamlardan var işte. Şimdi ay onların biraz şöyle yakına gidip öldürmem lazım. Şöyle ha. Ay bakın arkadaşlar ne kadar hızlı koşuyorlar ya. Evet onları da öldürdüm. Burada daha fazla sarı minyonlardan var ya. Kesin bunlar kurabiye adamlarla işbirliği yaptılar arkadaşlar. Şöyle bunlar da biraz korkunç. Bakın araları falan delikli ya. İnşallah aşağı düşmeyiz bu otların arası. Evet şimdi sarı minyonları da öldürdük. Şöyle yukarıya doğru çıkacağız bakalım. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Şurada yine hala kaslı sarı minyonlar var ya. Şu tiplere bakın arkadaşlar, olamaz. Şöyle bunların işini biraz bitirmem lazım. Şöyle şöyle öldürüyoruz. Evet hallettik burayı. Şimdi ay buraya çok gitmek istiyorum. Bakın Şirek'i esir almışlar. Bu korkunç karton ketler Şirek'i esir almışlar arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunu da bırakalım. Şunları bir ilk önce şöyle bir geriye çekelim arkadaşlar. Şöyle lazer silahıyla vuruyoruz. Şirek'i salın ya, Şirek'i salın. Evet şu Şirek'in ha. Aa burada değişik bir iksir varmış. Biraz da şunu aşağı alalım. Bu değişik silahtan aldım. Şöyle iksiri alayım. Oo, arkadaşlar şu renkli iksire bakın ne kadar da değişik oldu. Ya ezik bana doğru gelmeye çalışıyor da ben şunları bir şöyle şöyle bir yakayım arkadaşlar şu silahla ya. Eziklerin tipine bakın. Evet hepsini nasıl da şey yaptım. Bitirdim işlerini. Evet. Şunu da şöyle bırakalım. Şuradan biraz daha alalım.
Evet, Shrek burada dursun arkadaşlar. Biz şimdi şuraya doğru devam ediyoruz bakalım. Allah. Aa, burada da kedi, karton ketler var. Burada ne alaka ya bunlar? Heh, şunların işini bitirdiğime göre şimdi devam edebilirim. Allah, burada niye burada kurabiye adamlardan var hala ya? Burada olmamanız gerekiyor sizin. Neyse şu labirenti geçmem lazım. Şöyle geçiyorum. Allah lan git buradan ya. Labirentte bile beni buluyorlar arkadaşlar. Şu tiplere bakın. Evet. Şöyle şöyle. Lan git git git. Bir de bana vuruyor manyak. Evet. Labirenti valla tamamlamama az kaldı sanırım. Heh, tamamladım. Ya gidin şuradan ya. Aa, şöyle salın peşimi ya, ne kadar hızlılar arkadaşlar. Şöyle hemen işinizi bitireceğim ulan sizin. <laughs> Allah. Lan git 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 git. <laughs> Arkadaşlar valla ne kadar yorucu bunlar ya. Şu tiplere bakın. Bir de nasıl koşuyorlar görüyorsunuz, hızlı hızlı koşuyorlar. Şunu da öldürelim. Evet. Tepegöz'ün beyni kaç metredir? Bu ne arkadaşlar, soru yarışmasına mı geldik ya? Tepegöz'ün beyni ya 999 değildir herhalde. 20'dir diye düşünüyorum. 20'yi işaretleyeceğim şimdi. Hah, evet doğru cevap. Örümcek Arda'nın babası kimdir? Örümcek Arda Şirek mi? Fakir mi? Arkadaşlar Örümcek Arda'nın babası Şirek olamaz herhalde ya. Fakir yani, yüzleri bile tıpatıp aynı. Evet. Bu Allah Allah varmış arkadaşlar. Bakın bu tuzağa iki düşmedik. Wednesday kaç yaşında? Arkadaşlar Wednesday 1453 19. Arkadaşlar 19 yaşında değil mi ya? <gasps> Allah, tuzağa düşüyordum az kalsın. 1453'müş demek ki. Bu ne? Ali'nin dişinin arası kaç metre? Arasında boşluk yok. Bu ne? Granny'nin kafası var. Ne alaka ya? Ali'nin dişinin arasında boşluk yoktur herhalde. Allah, yine burada kurabiye adamlar var. Olamaz olamaz. Arkadaşlar bana doğru geliyorlar, görüyorsunuz. Ya burada da şimdi Hadesler var. Ne alaka arkadaşlar? Durun şöyle ben bir yere bomba yapıyorum. Şöyle hepsini patlatacağım. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Evet. Allah. Allah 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 arkadaşlar çok korkunç bir yer burası. Çok hızlı hareket ediyorlar bile bir de ya. Ben ne yapacağım? Heh. Şu Hadeslerin işini de bitirdikten sonra hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet. Hallettik. Şöyle son silahlarımızı şöyle şeyimizi koyuyoruz arkadaşlar. Envanterimi aldım. Şimdi şuradaki Allah şuradan bir ay bu nasıl bir kapı böyle? Heh lan geçeceğim geçeceğim. Heh geçtim arkadaşlar. İyi ki bana bir şey olmadı. Bakın nasıl dönüyordu görüyorsunuz. Şu ezik Hadesleri hemen bir şey atalım arkadaşlar. Şöyle lava atalım. Bunların işini de bitirelim. Evet, burayı da geçtik arkadaşlar. Şurada evet, şuraya geçmem lazım. Lan, hadi hadi açılsana. Arkadaşlar burası açılmıyor. Ne yapacağım? Şurada bir parkur var sanırım. Değişik bir parkur var. Şöyle.
Evet. Şurayı da tamamladıktan sonra. Evet arkadaşlar, her şey halloldu. Burada bir sandık var. Ne var burada? Ha, şundan var ama bundan zaten buraya koymuşlar arkadaşlar. Şimdi benim bununla havaya kalkmam lazım. Evet. Allah. Hah. Evet. Şöyle inişimi yaptım. Bu kurabiye adamları öldürme vakti şimdi arkadaşlar. Şöyle Allah, git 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 git. Yine bunlar çok hızlı arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Allah'ım, başka nerede var bunlardan? Şunu da şöyle işini bitirelim. Heh. Bakın arkadaşlar, arkasından vuruyorum onlara. Arkasından vurunca. <gasps> Orada kocaman bir kurabiye adam var arkadaşlar, olamaz. İlk önce şu küçüklerin işini bitireyim de ben bir. İlk önce şu küçüklerin işini bitireyim. Sonra ben o büyüğü de halledeceğim arkadaşlar. İnşallah tabi. Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Allah. Şurada da bir tane var. Neyse arkadaşlar, şöyle vuruyorum ben onun. İkisine beraber vurmaya çalışıyorum. Evet, şimdi sadece büyük kaldı arkadaşlar geriye. Şimdi bunu da öldürüyorum bakalım. Haydi öl artık, öl artık, öl artık. Evet. Şöyle işini bitirmem lazım senin. Şöyle biraz da lazer silahıyla vuralım arkadaşlar. Lazer silahıyla vuruyorum. Evet. Biraz da şu zehirli silahtan vuralım arkadaşlar. Değil mi? Ne olur ne olmaz sonuçta. Şöyle öldürelim öldürelim. Hadi kurabiye adam. <laughs> Kerem komiseri sen nasıl kaçırırsın ya? Bakın arkadaşlar, etrafında falan dönüyor. Ne alaka? Şöyle. Bu da hızlı arkadaşlar bu arada. Ay, bana nasıl vurdu? Hah. Evet, bunu da işini bitirdim. Şöyle boş silahlarımı koyuyorum. Hah. Bu kapıyı nasıl açacağız? Şurada sandık var. Hah. Evet, tam da ihtiyacımız olan şey ya burada. Şöyle kazmayı alalım bakalım. Şimdi burayı kırıyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Hah. Şöyle aldık bunu. Evet arkadaşlar. Kerem komiseri kurtardığıma göre arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoyu izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.